Merhaba aşkım, kolay gelsin. Oo, yardımcı olabilir miyim?
Hayat seninle güzel. Gazi.
Haber yedi nokta com. Bu noktada haber var.
Birbirinden güzel pirinç pilavlarının tadına bakıyor jüri üyeleri. Olağanüstü bir lezzetin sırrını keşfediyorlar. Mahmut Rice. Şeflerin sırrı.
İyiliği, dürüstlüğü, güzel ahlakı öğütleyen öyküleri, birbirinden eğlenceli çocuk şarkıları, ninniler ve neşeli videolarla Kanal yedi Çocuk YouTube'da. Gönül rahatlığıyla çocuğunuza izletebileceğiniz, eğlendirirken öğreten videolar Kanal yedi Çocuk'la bir tık uzağınızda.
Seyitoğlu Gıda Bayisi Bengü Food B V. Radyo yedi akıllı uygulamamız güncellendi. Yepyeni arayüzüyle çok daha hızlı ve geniş içeriğiyle çok daha zengin. Radyo yedi uygulamasını ücretsiz hemen indir, anında ve kesintisiz olarak dinle.
Pratik tariflerin güzelliği duruluğunda.
Hız ve lezzet tutkusu, pratiklik işte bu. Duru, duru, duru.
Duru Pratik. Sofraların duru güzelliği.
Türkiye'de her gün üç yüz kişi sigara yüzünden hayatını kaybediyor. Bu sigara şirketleri için her gün üç yüz müşteri kaybı demek. Sigara şirketleri kaybettikleri her müşteri yerine birini bulmak zorundalar.
Ama ben sigara yüzünden kaybettiğim babamın yerine birini bulamadım.
Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Çok uluslu sigara şirketleri her yıl yedi yüz milyar dolar kazanırken dünyada yedi milyon insan ölüyor. Buna dur diyebilirsin. Sigara şirketlerinin gerçek yüzünü görmek için sigara gerçekleri nokta com.
Eğer önüne bir yol çıkmışsa, adımlarını o yöne doğru yönelmişse sen ne yaparsan yap oraya varırsın.
Kızıyorsun, bağırıyorsun. Sonra merak ediyorsun.
Beni durdurmaya çalışıyor ama ben durmayacağım.
Sana dur dendiğinde durmasını bil.
Gürcü'nün adı nedir bilmiyor.
Dur dedim sana, dur! Dur yoksa vururum!
Bir süre dinlenmeniz lazım. Doğa yürüyüşleri, küçük bir tatil çok iyi gelir.
Hemen her şeyi ayarlayacağım. Kampa gideceksiniz.
O kampa sen gelmezsen ben de gitmiyorum.
Emanet yeni bölümüyle bu akşam Kanal yedide.
Anne! Ne var söyle. Ne oldu Limi?
Nando eniştenin ailesi, ailesi gelmiş. Nando eniştenin.
Ne dedin sen? Aman tanrım, ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız?
Nandu'yu affettik Bayan Kuşya. Artık kızınızı gelinimiz olarak kabul ediyoruz. Biz de onları almaya geldik.
Ba- baba?
Onlar artık birlikte değiller. Kızım başkasını seviyor.
Bu evi öyle lanetleyeceğim ki asla mutlu olamayacaksınız.
Dinleyin. Bir dakika. Lütfen bizi bağışlayın hanımefendi.
Düşman Başına yeni bölümüyle bu akşam Kanal yedide.
Kaç nesildir onurla